Dünyamızda gözlenen UFO'lar geleneksel uçaklardan çok daha farklı geometrik modellere sahiptir. İşte en sık rapor edilen UFO biçimlerinden bazıları. Diskler ve kubbeli diskler. Uçan daire adı verilen cisimler bunlardır. Bunların pencereleri, iniş takımları, halkalar, kapılar gibi yapısal özellikleri bulunmaktadır. Koni. Koni biçimli UFO'ların pek çok çeşidi vardır. Bazıları ters yüz edilmiş koni şeklindedirler. Tabandan birleşmiş iki koni biçiminde UFO'lar da gözlemlenmiştir. Küre, dairesel ve küre biçiminde UFO'lara dair pek çok gözlem raporu bulunmaktadır. Bunlardan çoğu gece gözlemleridir. Aynı zamanda yarım küre biçiminde UFO'lar da gözlemlenmektedir. Bumerang. Bumerang biçimindeki UFO'lar 1980'lerde gözlemlenmeye başlanmıştır. Bu UFO'lar genelde asimetrik bir şekle sahiptir. Alçaktan ve yavaş uçarlar. Bunlardan bazıları yaklaşık 3 futbol sahası büyüklüğündedir. Puro. 1940-1960 yılları arasında puro biçiminde büyük UFO'lar nadiren de olsa gözlemlenmekteydi. Bunlar bazen içlerinden disk şeklinde cisimler de çıkarmaktaydılar. 1949 yılında gözlemlenen yaklaşık 1 mil uzunluğundaki puro biçimli UFO izleyenleri şaşkına çevirmişti. Günümüzde puro biçimli UFO'lara nadir rastlanmaktadır. Silindir. Bunlar silindir görünümündedirler ve puro biçimli UFO'lara göre daha ufaktırlar. Halter. Halter biçimindeki UFO'lar ortadan bir çubukla tutturulmuş iki küreden oluşmaktadır. Mantar. Bu UFO'lar bir kubbe ve sapa benzer bir gövdeden oluşmaktadır. Piramit. Uçan piramit şeklinde cisimlerdir. Dikdörtgen. Bazı UFO'lar biçim olarak aynı dikdörtgene benzemektedirler. Üçgenler. 1989 yılından itibaren yakın zamanlarda sık sık görülen bir UFO biçimidir. Üçgen UFO gözlemlerinin sayısı disk şeklindeki gözlemleri aşmaktadır. Satürnler geniş bir küre ve onu çevreleyen bir halkadan oluşmaktadırlar. Tanımlanamayan yüzen cisimler yani USO'lar. Çoğu kişi gezegenimizi ziyaret eden UFO'lar hakkında bir şeyler duymuştur. Peki esrarengiz cisimler sadece gökyüzünde mi görülmektedirler? Bildiğimiz gibi dünyanın büyük bir bölümü sular altındadır ve kanıtlar UFO'ların gezegenimizdeki birçok yere Kimseye görünmeden gidebilmek için suları da kullandıklarını göstermektedir. UFO'ların deniz altında seyahat edenlerine USO yani tanımlanamayan yüzen cisimler adını vermekteyiz. Pek çoğumuz bunu bilmese de bu esrarengiz denizaltı araçları hakkında pek çok gözlem raporu bulunmaktadır. Özellikle Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki Bimini bölgesi tanımlanamayan gizemli yüzen cisimler ve deniz altından gelen esrarengiz ışıkların sıklıkla gözlemlendiği bir bölgedir. Bermuda Şeytan Üçgeni'ndeki esrarengiz olayları araştıran zoolog, arkeolog ve oşinograf Dr. Manson Valentin Bermuda'daki USO gözlemlerinden şöyle bahsetmektedir. Bu bölgede başka herhangi bir yapılardan çok daha fazla gözlem yapılmaktadır. Yakın zamanda bölgede uçak olmadıkları tespit edilen hava araçları ve denizaltı olmadıkları tespit edilen denizaltı araçları ile ilgili pek çok gözlem yapılmıştır. USO gözlemlerinin geçmişi 1800'lere kadar uzanmaktadır. 1800'lü yılların ortasında sıklıkla görülmeye başlayan USO'lar 1845'te Türkiye Antalya açıklarında, 1875'te Meksika açıklarında, 1879, 1890'da Basra Körfezi'nde, 1891'de Çin Denizi'nde ortaya çıkmışlardır. 20. yüzyılda UFO gözlemlerine ilişkin raporların artmasıyla birlikte denizlerdeki esrarengiz cisimlere dair gözlemler de artmıştır. 30 Haziran 1967'de bir Arjantin gemisi olan Naviero'da bulunan bir grup insan denizde silindir biçimli bir cismin yüzdüğünü fark ettiler. Yaklaşık 33 metre uzunluğundaki bu cisim mavi, beyaz bir ışık saçıyordu. Cismin hiçbir ses çıkarmaması ve suda hızla yol almasına rağmen dalga yaratmaması gözlemcileri şaşkına çevirmişti. İnsanlar bu esrarengiz denizaltı aracını seyrederken araç birdenbire rotasını Naviero'ya doğru çevirdi. Hızlandı ve gemiyle çarpışmasına ramak kala suya dalarak gözden kayboldu. 1972 yılının Ağustos, Eylül ve Ekim ayları süresince Karayip Denizi'ndeki adalarda yoğun UFO ve USO gözlemleri rapor edilmiştir. 1974 yılında tekrar yoğunluk kazanan bu gözlemler bize Venezuela açıklarında bir sualtı UFO üssünün var olduğunu düşündürmektedir. 26 Temmuz 1980'de Brezilya gemisi Chaibo Seahorse'la yolculuk yapan denizciler suda yüzen yaklaşık 10 metre çapında yuvarlak gri bir cisim gördüler. O sırada ufukta parlak bir ışık belirdi ve gemiye doğru yaklaşmaya başladı. Işık geminin yanındaki gri cisme doğru yaklaşırken gemideki tüm teknik ekipmanlar birdenbire arızalandı. Gri cisim yeşil, Kırmızı, mavi ve sarı ışıklarla aydınlanıyordu. Yaklaştıkça çok parlak, disk biçimindeki bir cisim olduğu anlaşılan bu ışık deniz altına dalarak metalik USO'ya doğru yöneldi ve onunla birleşti. Daha sonra bu iki cisim birlikte su yüzüne çıktılar. Bir süre burada durdular. Ardından da büyük bir hızda yükselerek gözden kayboldular. Peki USO'lar sadece okyanusta mı görülmektedir? Hayır. Nehirlerde, hatta göllerde gözlemlenen bu tür esrarengiz cisimlere dair pek çok rapor bulunmaktadır. 30 Nisan 1976'da tanımlanamayan bir cisim Siljan Nehri'nin buzullarını büyük bir güçle kırarak su üstüne çıkmıştır. Buzun kalınlığı 20 santim olmasına rağmen tanıklar cismin ancak 9 metre uzunluğunda olduğunu bildirmişlerdir. Söz konusu USO suyun dibinden gelmiş, buz tutmuş yüzeye doğru ortalama 100 km hızla yaklaşarak buzu kırmış ve buz üzerinden yaklaşık 800 metre uzunluğunda ve 4 metre genişliğinde bir kanal açmıştır. Bu cisim daha sonra hiçbir hasara uğramadan su yüzüne çıkmış ve gökyüzüne doğru hızla havalanmıştır. Evet arkadaşlar, sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar bölümünde bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha fazla video istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Aydınlıkla kalın, hoşça kalın.